Bu parfümün de yan etkisi bu. Parfum de Marly Sedley. Modunuzu yükselten, sizi mutlu eden bir fresh parfüm düşünün. Ve bunu sadece ben söylemiyorum. Başkalarından da video izlerseniz, yabancı YouTuber'lardan özellikle. Hemen hemen herkes mood lifter, hani modunuzu yükselten bir parfüm olduğunu söylüyor. Anlam veremediğim bir şekilde sizi mutlu eden bir parfüm. Ve en önemli özelliği de şu ki sıcak havalarda hava sıcaklığını minimum on derece düşürüyor. Yani ben bunu sıktığımda, ben mesela evden çıkarken böyle acelem var diyelim, böyle hani hafiften terlemeye başladım, geç kalacağım. Bunu sıkıyorum ya, ya sanki hava sıcaklığı düşüyor bir on derece aşağı gibi. O kadar fresh bir parfüm. Mavi parfüm deyince akla gelenlerde yani biri değil aslında, direkt akla gelmiyor. Ama bence benim kokladığım yani en başarılı mavi parfüm. Neden? Birazcık buna değinelim. Şimdi öncelikle bu Parfum de Marly olduğuna bakmayın. Bu niş bir parfüm değil bence. Yani tamamen designer bir koku. Genel beğeniye uygun. Hatta bence bunu beğenmeyecek canlı varlık hele yani şu an ins- dünyada yoktur yani. Bunu herkes çok beğenir. Çok temiz kokuyor. Tendeki kokusuyla havadaki kokusu arasında da fark var. Yani biri sizin arkanızdan yürüdüğünü, yürüdüğünde çok temiz, sanki kafanızı duşa bandırmışsınız, direkt çıkartmışsınız. Direkt o anki koku kokuyor yani. İnanılmaz temiz. Unisex denebilir yani, maskülenite, maskülenlik yok kesinlikle. Çok temiz, mükemmel bir insan kokusu. Ama niş değil. Yani niş parfüm değil. Peki bu fiyatı hak ediyor mu? Ya niş parfüm değil. Evet ama bu parfümün klonu yapılamıyor. Bir tane Arap markası bunun klonunu yapmayı denedi. Ve hani yakından uzaktan alakası yok. Galiba Lattafa'ydı o da. Lattafa at, beyaz atlı bir parfüm vardı. Yani bu kadar basit bir parfümü bu kadar iyi harmanlamışlar. Hani fresh parfümlerin açılışında bir alkolik olur ya. Bu hepsinde olur. İlk saniyede. Hani sıkarsınız. E, ben bunu mesela Bleu de Chanel'de de alıyorum. Dolce Gabbana Light Blue'da da alıyorum. Bunda yok. Bu kadar temiz, bu kadar pürüzsüz açılan bir parfüm. O yüzden fiyatı ne kadar da koku profiline göre pahalı olsa da fiyatı sıkıntı olmayan, fiyat sıkıntısı olmayan herkese düşünmeden öneririm. Ha ama derseniz ki benim bütçeyi birazcık zorluyor, almayın o zaman. Çünkü e, bir sanatsal değeri yok. Bir niş parfüm diyemem Parfum de Marly Sedley için.
Bu hayatta bazen hepimiz biliriz ki hani basit olan, basit olanı yapmamız lazım. Ama bazen basit olanı yapamayız. Ne, ne demek istiyorum mesela, bir örnek düşünelim. Yani bazen öyle bir durum olur ki ikili ilişkilerde yapmanız gereken tek şey artık çekip gitmek olur, öyle değil mi? Görüşürüz deyip o hani son görüşürüz deyip çekip gitmeniz lazım. Ama yapamazsınız. Ama aslında bilirsiniz, yapmanız lazım. Yani basit olanı yapmak bazen çok zordur, öyle değil mi? İşte Parfums de Marly Sedley'de bu basit olan o kadar iyi yapılmış ki bu basitliği yapamıyorlar. Bazen basit olanı yapmak en zorudur. Bu yönden tebrik ediyorum Parfums de Marly Sedley'i, benim için ayrı bir yere sahip olacak. İnsanı mutlu eden, hava sıcaklığını düşüren bir parfüm. Biraz da performansına değinelim kapatmadan. Performansı e, yani ben fresh parfümlere çok iyi cevap veremiyorum benim tenim. Yani ben genellikle hani iki tip performans alırlar. Bir kesim çok kötü der, bir kesim de çok iyi der. Ben genelde kötü diyenlerden biri olurum, fresh parfümler konu olunca. Ben de yine çok iyi değil. Ben de yine altı saat. Ama Fragrantica'da görüyorum ki on saat, on iki saat kalıcılığı görenler var. Ya ben de o olmuyor. Ama ben biraz da bu konuda umudumu yitirmişim zaten. Hani ben bu tip bir kokuda e, muazzam bir performans beklemiyorum. Bu kadar fresh bir kokuda. Çünkü yanımda taşıyorum. Tazeliyorum. Yayılımı yine hiç fena değil. Yani bu koku profilinde Bleu de Chanel'le kıyaslarsam Bleu de Chanel'den bence daha iyi. Çünkü zaten içinde Ambroxan içeriyor. Onun da bir etkisi olabilir. Ama mesela Acqua di Gio ile karşılaştırırsam ki koku olarak yakından uzaktan alakası yok. Acqua di Gio'dan daha Profumo versiyonundan veya Parfum versiyonundan bahsediyorum. Daha kötü performansı var. Yani altı saat kalıcılık, orta orta bir yayılım diyebilirim. Kesinlikle çok güçsüz değil. Çok daha güçsüz bu fiyatlarda parfümler kullandım. Örneğin mesela Bleu de Chanel bundan bence çok daha güçsüz dediğim gibi. Evet. Parfums de Marly'nin diğer parfümlerine kısaca değinmiştim aslında önceki videolarda ama fresh parfümlerine ufaktan bir değineyim. Greenley, ben Greenley'i önermiyorum. Yani Greenley ile Sedley arasında kalırsanız Sedley'i öneriyorum. Hatta illa Greenley'i daha çok beğendiyseniz de Greenley'i bırakıp Louis Vuitton Pacific Chill almanızı öneriyorum her zaman. Percival ise tam anlamıyla hani artık bir, bir Parfums de Marly'nin deyince aklınıza ne gelir? Hani designer parfümleri niş kaliteye çevirmiş. Yani Percival zaten bunun en uç örneği. Sedley de bunun bir örneği aslında. Ama Percival direkt en uç örneği. Çünkü Percival hepimizin bildiği Abercrombie and Fitch Fierce'ın klonu. Çok aşırı başarılı fresh parfümleri yok. Daha soğuk hava parfümleri yapan bir marka. Ama benim içlerinden favorim Sedley'dir. Sedley'i severiz ve tavsiye ederiz.